Merhaba. Bu dersimizde yine Common sekmesinden resimler bölümünü, yani image kısmını işleyeceğiz. Yine design ekranındayken çok rahatlıkla resimlerimizi ekleyip onlar üzerinde değişikliklerimizi yapabiliyoruz. Tabi yine burada dikkat etmemiz gereken şeyler resimlerimizin ve HTML dosyalarımızın aynı klasörde olması, yani aynı seviyede olması gerekiyor. Bunun mutlaka kontrolünü sağlamalıyız. Açtığımız bir dosyayı veya mevcut çalıştığımız bir dosyayı mutlaka save veya save as dediğimizde resimlerimizin olduğu bölüme mutlaka kaydetmeliyiz. Yani resimlerimiz mutlaka bir klasör içerisinde bulunmalı. HTML'ler de hemen yanında aktif bir şekilde durmalılar. Mutlaka bu şekilde kaydetmemiz gerekmekte. Resimlerimizin de tabii ki isimleri düzgün olmakta. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Resimlerde dosya isimlerinde kesinlikle Türkçe karakter, büyük harf gibi şeyler olmamalı. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi işlemlerimize geçelim. Burada resim eklemek istediğim bölüme yine mutlaka gelip tıklamam gerekiyor. Yani imlecimi getirmem gerekiyor. Örneğin yazılarımızın hemen başlarına, yani sol taraflarına birer tanıtım resmi koymak isteyelim. Anakart bölümüne geldim. Hemen buradan image kısmını açıyorum. Image kısmında gördüğünüz gibi çeşitli seçeneklerimiz var. Burada ilk seçeceğim seçenek image, yani standart resim ekleme seçeneği. Bunu aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen kayıtlı olduğu bölüme ulaştı. Resimler klasörüne geldik. Burada seçmek istediğim resmi buradan buluyorum. İsimlerinde bakın Türkçe karakter büyük harf yok. OK'leyip alıyorum. Resmi ekleyeceğim zaman hemen bana bir alternate text diye bir soru soruyor. Bundan da yine HTML kısmında bahsetmiştik. Alternatif bilgi kısmı. Yani bu resimle ilgili herhangi bir açıklama yazısı yazıyoruz. Bu hem aramalarda, yani web aramalarında resmimizin bulunması için işe yarıyor. Hem de yine görsel anlamda resimle ilgili bir açıklama sunuyor. OK deyip çıkıyorum. Hemen resmim ekrana düştü gördüğünüz gibi. Tabii ki resimleriniz eğer özel olarak ayarlanmamışsa herhangi bir Photoshop gibi, Fireworks gibi bir programda olduğu gibi aynı boyuta gelecektir. Artık burada design ekranında bunun müdahalesini yapabiliyoruz. İsterseniz tıkladığınızda resmin köşesinde ve sağ alt alanında çıkan kulakçıklardan mouse'la ufaltma şansınız var. Veya hemen resme tıkladığımızda yine aşağıya bakıyoruz. Sağ köşede gördüğünüz gibi boyutlandırma seçenekleri var. Yani isterseniz yine kendiniz de Buraya elle yükseklik, genişlik vererek ve enterlayarak resimlerinizi ufaltabilirsiniz veya büyütebilirsiniz. Burada örneğin resmimizi yerleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi yazımızın yanına koyduk ama yazımız resmin biraz altına kaldı. Yani resmi üstte yazıyı altta bırakmak istediğinizde Enter'a basıp kolaylıkla indirebilirsiniz. Fakat yazımızı resmin yanında koymak istiyorsak da ufak bir ayar yapmamız lazım. Burada tabii ki resmin hizası ile ilgili bir ayar var. Resme tıklıyoruz. Burada yine bakın seçenekler mevcut. Resme tıkladığım zaman, evet, bu hizalama için öncelikle resmimizi seçip aktif ediyoruz ve sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Sağ tıkladığımızda Edit Text Image, yani burada resim özelliklerinin alt kodlarını düzenleme menüsüne gidiyoruz. Edit Text Image'e basıyorum. Burada gördüğünüz gibi çağırdığımız resmin kaynağı var. Alternate Text yazmıştık, bunu görüyoruz. Width seçenekleri mevcut. Yani yine burada isterseniz kaça kaç olacağını ekstradan belirtme şansınız var. Ve bizim şu an ihtiyacımız olan, yani yazımızın yanına gelmesi için resmin alignment, hizalama seçeneğinden left seçiyoruz. Yani resim solda kalsın, geri kalan içerik yani yazımız da sağda kalsın şeklinde. OK'leyip çıktığımızda gördüğünüz gibi hemen resmi ufalttık, yazımızı yazdık ve yanında belirtmiş olduk. İşlemi bir daha gösterelim. Ekran kartının yazısının yanına geliyorum. Image, ekran kartını bulduk. OK dedik. Alternate text'imizi yazdık. OK dedik. Sağ tıkladım. Edit Text Image. Buradan yine istediğim bir boyut veriyorum. Alignment Left. Resimlerle yazılar arasında biraz boşluk vermek istiyorsak yine aynı menüye giriyorum. Sağ tıklıyorum. Edit Text Image'e basıyorum. Burada gördüğünüz gibi Horizontal Space, Vertical Space gibi bir seçenek var. Yani yatayda ve dikeyde ne kadar boşluk vermek istiyorsun? Örneğin 10'ar piksellik boşluk vermek istiyoruz. Resmimizin boyutlarını da belirledik. Alignment Left, OK dediğimizde yazıyla resim arasında bu kadarlık boşluklar olacak.
Gördüğünüz gibi boşluklarımız ortaya çıktı. Yani bu image menüsünden artık resmimizi ekleyip diğer değişiklikleri yapabiliyoruz. Resmimize de ekstradan link vermek istiyorsak, yani resme tıklandığında bir yere gitmesini istiyorsak aşağıdan hemen resme tıkladığımızda görüyorsunuz link seçeneğimiz var. Burada isterseniz bir HTML dosyası olabilir, bir web sayfası olabilir veya resmin kendisi de olabilir. Bunu eğer bir dosyaya göndermek isterseniz Browse for File seçeneğine tıklayıp buradan istediğiniz bir resmi, klasörü seçme şansınız var. Böylelikle linkimizi resimlerimize kolaylıkla verebiliyoruz. Yine target özelliğinden de nereye gidecekse veya yeni bir sayfada açılacaksa bunu seçme şansımız var. Böylelikle resmimize hemen linkimizi atayabiliyoruz. Burada diğer bir seçeneğimiz Rollover Image. Rollover Image de üzerine gelindiğinde değişen resim demek. Yani biz ekranımızda öncelikle bir resim çıkartıyoruz ve kullanıcı üzerine geldiği zaman mouse'la bunun değiştiğini görüyor. Böylelikle herhangi bir ürün tanıtım resmi, bir reklam gibi bir parça çıkartabilirsiniz. Veya açılır menü, üzerine gelince değişen menü gibi seçenekler çıkartabilirsiniz. Rollover Image'e basmadan önce yine geliyorum. Resmin nerede olması gerektiğini seçiyorum. İmlecimizi belirledik. Listemi açtım. Rollover Image'e tıkladım. Burada gördüğünüz gibi iki tane benden resim istiyor. Biri orijinal, ilk ekrana çıkacak. Bir diğeri de Rollover Image, üzerine gelindiğinde gözükecek olan resim. Browse diyorum. Burada örneğin birinci resmimiz bu olsun. Rollover Image üzerine gelindiğindeki resimde bu resim olsun. Evet, burada isterseniz alternate text yazabiliyorsunuz. Yani bunun ne resmi olduğunu. Eğer tıklandığında bir yere gitmesini istiyorsanız da yine isterseniz bir resme veya bir linke, bir web sayfasına linkleme yapılabilir. OK deyip çıkıyorum. Resmimiz geldi. Yine isterseniz hemen buradan düzenlememizi yapıyoruz. Sağ tıklayıp Edit Text Image diyelim. Alignment Left. Boyutlarını verelim. Örneğin 150'ye 100. OK deyip çıkalım. Şu bölümü de aşağıya indirelim. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi anakart, RAM ve ekran kartları için tek tek resimler ekledik. Bunları bir ön izleme yapalım. Yine herhangi bir tarayıcıda nasıl görüntülemek isterseniz çalıştırıyorsunuz. Kaydediyoruz. Uyarımız gelirse yukarıdan izin ver diyorsunuz.
Evet. Gördüğünüz gibi hemen resimlerimiz geldi. Link verdiklerimiz etrafında gördüğünüz linklerimiz çıktı. Gördüğünüz gibi bakın şimdi RAM'in üzerine geldiğimizde rollover image'imizin hemen çalıştığını görüyoruz. Kullanıcı üstüne geldiği zaman diğer resmi hemen görebiliyor. Link vermişseniz de tıkladığınızda o linke ulaşabiliyor. Common sekmesindeki image kısmında en temel iki bölümümüz bu şekilde arkadaşlar. Image kısmından standart resimlerimiz, rollover image kısmından da değişen resimler yapabiliyoruz.